Çekin yok.
Tamam.
Arkadaşlarınızın önüne şöyle.
<laughs> Bu benim.
Tamam. Ver Şahin amcanı.
Hümeyra tamam yavrum, hadi bak.
Baba ya. Ben ne çekin yok.
Tamam.
Şahin amca nerede?
Hadi çek, gidelim.
Evet, bir de izleyelim bitsin.
Gelince izleriz.
Ya hayır ya.
Bak ne çektiniz bakayım? Bilmiyorum ki çekmiş misiniz?
Hümeyra.
Ha, çekmişsiniz. Şöyle bir de ben çekeyim.
Evet.
Hadi seyredelim.
Ben Berna. <laughs>
Evet, şimdi tanışalım.
Benim adım Hümeyra.
Önce bir sırayla.
Soyadım Set.
Tamam.
Hümeyra o elini bırak.
Ben Berna.
Boynuna takıldı.
10 yaşındayım. 4. sınıfa gidiyorum. Annemin adı Ferahi, babamın adı Kani, kardeşimin adı da Hümeyra.
Öbür kardeşimin adı.
Hangi okula gidiyorsun?
Seyfi Demirsoy İlköğretim Okulu'na gidiyorum.
Bugünün tarihini söyle.
Neyin tarihini diyor? 10 Kasım 27.
12. ayın
İkinci
12. ayın 2'si.
2000
2003.
2003 Salı.
Aralık ayının ikisi yani, değil mi? Başka bir şeyler söylemek ister misin?
Evet.
İdealin ne? İleride ne olmak istiyorsun? İleride ne olmak istiyorsun?
Öğretmen. Kendi öğretmenimin adı Alişen. İleride öğretmen olmak istiyorum. Ama ana sınıf öğretmeni olmak istiyorum. <laughs> Evet.
İnşallah. Hadi bakalım.
Hadi sıra bende.
İnşallah.
Şimdi kardeşini tanıyalım.
Evet, bu benim cadı kardeşim.
Ya.
Tamam. Kendi tanı.
Evet, benim adım Hümeyra.
Ne kadar şımarıyorlar bu şimdi.
Soyadım Set. Yaşım 7. Birinci sınıfa gidiyorum. Seyfi Demirsoy İlköğretim Okulu. Ondan sonra öğretmenimin adı Halil İbrahim Aydın.
Öğretmenin adı.
Annemin adı Feraye. Babamın adı Kani. Ablamın adı Berna.
Ne?
Kardeşimin adı Sümeyye. Ondan sonra ben Orduluyum.
Nerelisin sen? Neresinden?
Neresindeyim?
Gel için. <laughs>
Gölköy.
Gölköylü.
Gölköy'ün neresi?
Anne ya neresi?
Gölköy Özköy'ü.
Gölköy Özlüköy'ü.
Gölköy'ün neresi? Teşekkür ederiz.
Şey dur ya.
Heh.
Bir de şey doğum yerim nereye anne? Suşehri.
Suşehri'lisin.
Evet, alkışlar rica ediyorum ben bu kayıtaya.
Tamam.
Sen güzel şarkı söylüyormuşsun.
Evet, sıra izliyoruz.
Evet söyle Erzurum'u.
Evet.
Erzurum'u söyle bakalım.
Erzurum çarşı pazar,
Biraz hadi oynakla.
neynim aman aman, neynim aman aman, neynim aman aman, suna yarim elinde dili kalem, neynim aman aman, neynim aman aman, neynim aman aman, suna yarim Dertlere derman yazar oy, ninen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim.
Az dur da söylesin. Az otur şuraya yaslan. İçinde kalem neynim aman aman. Evet.
Erzurum'da bir kuş var. Neynim aman aman, neynim aman aman, neynim aman aman, suna yarim.
Teşekkür ederim.
Kanadında
Gümüş var oy, nenen ölsün. Sar gelin aman, sar gelin aman, sar gelin aman,
suna yarim. Yarim gitti gelmedi. Neynim aman aman, neynim aman aman, neynim aman aman, suna gelin. Elbet bunda bir iş var oy, ninen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim.
Alkış.
Bir de izleyelim.
İzliyorum.
Tamam şimdi ama maç.
Hadi izleyin.
Hızlı bir hizmet anlayışı. Beklenti buydu. Buna göre herkes sandık başına gitti ve tercihinde bulundu.
Bir şey söyleyeyim mi? Çocuklara bir şey söyleyeyim mi?
Yok bir şey demiyorum.
Annenin odası.
Yemeğini de çek.
Yani o zaman ben gideyim ha?
Para bıraktım.
Tamam, işte.
Çekiyor musun?
Hı. Ne var?
Kötü mü çıkıyor?
Hı, çok güzel.
Furkan. Furkan'ı da çok öpeyim. Şöyle tut.
Hı.
Yaramazlık yapmayın evde, tamam mı?
Ben iyiyim de.
Hı?
İyiyim de.
Ben iyiyim. Birkaç gün sonra geleceğim. Yeter.
Bize her orduya geldiğimizde istisnasız gelmek için mesaimizi bu tarafa yönlendiriyoruz. İl teşkilatımızla, ilçe başkanlarımızla birlikte sorunlar.
Beyler ama tabii bayanların her